Selamlar. Bugün J B L Go iki Bluetooth hoparlörünün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Evde, iş yerinde veya sırt çantanıza atıp hani dışarıda da, bahçede veya bir piknikte herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Veya örnek veriyorum dışarıda maç izlemeyi sevenler için hani cep telefonundan buna bağlayarak daha canlı, daha güzel bir şekilde de izleyebilirsiniz. Çok keyifli, güzel bir ürün. Esasen bunu J B L'in birinci serisi vardı, Go. O hani biraz daha ufak değişikti. Şimdi bu ikide çok fazla renk seçeneği vermişler arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Kutusunu bir açalım, inceleyelim. Biraz da test edeceğim. Teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Şöyle kutunun etrafında, arkasında beş saat pil ömrü, yani beş saate kadar çalışıyor. I P X yedi sertifikasıyla geliyor ve bir de dahili mikrofonu var. Bu çok güzel. Şık bir detay. Ve tabii şurada bir de garanti belgesi. Şöyle açalım hemen. Ürünümüz çok şık. Şöyle yatay bir kablo geliyor. Micro U S B. Uzun uzadıya bir kitapçık. Şunları da atalım. Şimdi ürünümüzü incelemeye başlayalım arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün. Şöyle tasarımını biraz göstermek istiyorum size. Arkada şöyle içe doğru J B L logosu, şöyle bir basımı var. Bire göre biraz daha pürüzsüz olmuş. Diğeri biraz daha böyle sert plastik gibiydi. Bu biraz daha şık. Yani daha hoş bir hissi var arkadaşlar. Şöyle alt tarafta yazısı. Şurayı hemen açalım. Burada micro U S B şarj girişi ve bir de A U X. Oldu da Bluetooth'tan bağlamak istemediniz mesela. O zaman A U X'tan da kontrol edebilirsiniz. Üst kısımda power, Bluetooth, ses azaltma, ses arttırma ve play. Ayrıca bunun üzerinde bir de mikrofon bulunduğu için oldu da çağrı geldi diyelim. Çağrı geldiğinde buradan cevaplayabiliyorsunuz. Hani konuşabiliyorsunuz. İlla uzaktaki telefonunuza ulaşmanız gerekmiyor. Bunun üzerinden de cevap verebilirsiniz. Tabii şöyle baktığım zaman sadece bir kablo bağlama yeri yok. Ya da ip tutacağı bağlama yeri yok diyelim. Yani sırt çantanıza bir yere takmak istediğiniz zaman örnek veriyorum şu şekilde bir şey. Bunu da göremedim. Yani bununla ayrıca bir karşılaştırmak istiyorum Soundcore'un minisiyle. İkisinin ses farkını da size göstereceğim. Çünkü yorumlarda merak edenler, ikisi arasında bir deneme yapmamı isteyenler oldu. Hem su testi yapalım, hem hani su sıçramalarına, su dayanıklılığını göstereceğim. Ayrıca bir de ses kalitesinden bahsetmek istiyorum.
Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. You're not, you're not me, eh, eh. Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. Tryna shine like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh. Shout it, shout it, keep shaking it, keep shaking it, keep shaking it. Shout it, shout it,
Şimdi hoparlörler arasında hem geçiş yapıyorum hem de su testini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan bağlayalım.
Shout it, keep shaking it, keep shaking it, keep shaking it.
Oldukça sağlam. Gerçekten güzel. Yani örnek veriyorum bunu hani banyoda veya duş alırken örnek veriyorum kullanabilirsiniz. İlla telefonunuzu sokmanız gerekmez. Bununla gayet güzel istediğiniz şekilde memnun kalırsınız arkadaşlar. Hani Bluetooth dört nokta bir ile geliyor. Şöyle durduralım bir. Bluetooth dört nokta bir ile geliyor. Gayet güzel ve keyifli bir ürün. beş saat pil ömrü var. Tam şarjı iki buçuk saatte yapıyor ve üç watt'ta bir ses gücü var. Güzel bir ürün. Siz neler düşünüyorsunuz bununla ilgili? Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. Birlikte bir değerlendirelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.